Merhabalar, Kozmetik Durağı'na hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugünkü videomda yeni başlayanlar için yüz kontürleme nasıl yapılır onunla ilgili bir uygulama yapacağım sizlere.
Dilerseniz hemen
Bu uygulamayı nasıl yaptım?
Şimdi öncelikle
Ona geçelim. Yüz kontürlemesini yapmadan önce göz makyajınızı tamamen bitirmiş olmanız gerekiyor. Fondöteninizi yüzünüze iyice yedirmiş ve yaymış olmanız gerekiyor. Ardından da yüz kontürleme işlemine geçmiş olmanız gerekiyor. Yüz kontürleme işlemi için birçok e, profesyonel paletler de bulunmakta. E, yeni başlayanlar için olan palet de, paletler de bulunmakta. E, ben bugün yeni başlayanlar için bir uygulama yapacağım için e, daha çok e, profesyonel olmayan ama uygun fiyatlı, herkesin alabileceği bütçeye uygun e, bir paleti kullanacağım.
pastelin sizlerle
Professional adlı bu paletini kullanarak bu uygulamayı gerçekleştireceğim. Bunun içerisinde bir allık, bir aydınlatıcı, bir de bronzer bulunmakta. Şöyle size göstermek istiyorum. Bu şekilde. Bu gayet yeni başlayanlar için uygun olan bir palet. Öncelikle bronzerla başlıyoruz. Yüzümüzün işte çok daha ön plana çıkmasını istediğimiz yerlere aydınlatıcı, daha geri planda kalmasını istediğimiz yerlere de bronzer uygulayacağız.
öncelikle bronzerla başlıyoruz.
Bronzer'dan birazcık pudra fırçanıza alıyorsunuz ve bir kısmını atıyorsunuz üzerinden. Ardından elmacık kemiklerimle başlayacağım ben bugün. Elmacık kemiklerimin altına, yani şu çizgiye, bakın şurada bir ince çizgi var. Böyle yaptığınızda da görebilirsiniz. Bu çizgiyi ben bu kesik uçlu pudra fırçasıyla birazcık bronzlaştıracağım. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Ardından birazcık şakak ve alnımın saç diplerine yakın olan kısmına bu uygulamayı yapacağım. Çok fazla ürünü almayın. Çünkü o zaman çok fazla abartı bir bronzluk olacaktır. Azar azar alıp fırçanızla bunu yedirmeniz en doğru uygulamayı yapmanızı sağlayacak. Birazcık da şu kısmıma uyguluyorum.
Şimdi sıra geldi birazcık burnumuzun etrafını e, gölgelendirmeye. Böylece burnunuz daha düzgün ve daha e, ince, güzel bir yapıya sahip oluyormuş gibi görünecek. Aslında bu bir makyaj hilesi ama aynı zamanda da çok güzel bir sonuç veriyor. Bunun için de e, şöyle kesik uçlu daha küçük bir fırçaya ihtiyacınız var. Burun için kullanacağım ben bunu. Yine bronzerdan alıyorum bir miktar. Ve burnumun şu gözümle aşağıya doğru inen kısmını birazcık gölgelendiriyorum. Ve burayı da birazcık gölgelendiriyorum. Şimdi artık büyük, kalın bir pudra fırçasıyla bunları yüzümüze dağıtıp yedirmek kalıyor geriye. Bunun için de şöyle çok kalın bir pudra fırçası kullanabilirsiniz. Böyle hareketlerle birazcık bunu, bunları yediriyorum. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir pudra fırçasıyla bu biraz önce kontürlediğim yerleri daha da e, hafif bir belirginlik haline getirdim. Yani tamamen yaydım yüzüme. Evet, gayet hoş bir görüntü oldu. Şimdi ise aydınlatıcı kısmına geçiyoruz. Aydınlatıcı için ben bugün şöyle bir kapatıcı fırçasını kullanacağım. Göz altlarımla başlayacağım. Göz altınıza biraz önce bu palette size göstermiş olduğum bu beyaz olanı kullanacağım. Beyaz olanı aydınlık vermek istediğim, yüzümde aydınlık vermek istediğim yerlere öncelikle göz altımla başlıyorum.
İçinde uyguluyorum.
Birazcık fırçama alıyorum ve bunları göz altıma bu hareketlerle uyguluyorum. Şu kısma kadar bir üçgen çiziyorum ve onun için dolduruyorum.
Burun üzerime yine aynı şekilde bu uygulamayı yapıyorum. Şu kısmıma ve burun üzerime. Alnımın orta kısmını da aydınlatıyorum. Daha sonra bunları yeniden dağıtacağım. Birazcık çenemi de aydınlatıyorum. Ve biraz önce arada bırakmış olduğum bu yüzümdeki alanı da aydınlatıyorum. Birazcık da dudağımın üst kısmını aydınlatıyorum. Sonra bunu da güzel bir şekilde yüzüme yayıyorum fırçamla. Evet, sıra geldi şimdi allık uygulamasına. Yine bu palette çok güzel bir şeftali tonlu allık var. Size şöyle göstermek istiyorum. Bu allığı da elmacık kemiklerimin üzerine uygulayacağım.
Şimdi gördüğünüz gibi
Gibi yüzümün aydınlık ve gölgede bırakacağım yerlerini belirginleştirmiş oldum. Şimdi paletimde son olan e, allık uygulamasını gerçekleştireceğim. Burada şeftali tonlu bir allık var. Bunu da elmacık kemiklerimin üzerine başka bir pudra veya allık fırçasıyla uyguluyorum.
Allık uygulamamı da yaptıktan sonra sıra geldi birazcık aydınlatmaya. Elmacık kemiklerimizin üst kısmını, burnumuzun üst kısmını birazcık da highlighter'la, yani aydınlatıcı bir pudrayla veya allıkla aydınlatıyoruz. Bunun için böyle bir fırçaya ihtiyacınız olacak. Yelpaze fırçanızı birazcık aydınlatıcınızdan alıyorsunuz ve bu elmacık kemiklerinizin üst kısmını güzel bir şekilde aydınlatıyorsunuz. Birazcık burnunuzun ucunu aydınlatıyorsunuz. Ve birazcık dudaklarınızın şu kısmını aydınlatıyorsunuz. Ve birazcık da kaş üstlerinizi aydınlatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yüz kontürleme işlemini bu şekilde gerçekleştirmiş oldum. Umarım bu video faydalı bir video olmuştur ve yeni başlayanlar için yüz kontürlemenin nasıl yapıldığı ile ilgili ufak da olsa bazı bilgiler verebilmişimdir diye düşünüyorum. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın demeden önce beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.